Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet, müşterek olan ism-i mevsullerden meni anlatmıştık. Sıra geldi ma'ya. Ve ma o da eyden aynı men gibi tüsavi ma zükira. Zikr edilen o elle, nedir o zikreden? Minellezî velleti ve furu'ime. Zikreden ellezî, elleti ve onların ferleri var ya. Hani ellezînin fer'i nedir? Tesniye cem'idir. Elletinin fer'i onun tesniye ve cem'idir. A bunlar, bunlar mezkur olanlar bunlardır. Bu ma da onlarla eşittir. Onlarla yani e, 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 müsavatı vardır. Peki hangi onlarla eşittir? Yani nasıl ki bu ellezi, elleti ve ferleri, bunlar nasıl ki akıl, gayri akıl, müfred, tesniye, cem'a, müzekker, müennes için kullanılıyorsa bu ma da aynı şekilde akıl, gayri akıl, müfred, müzekker, e, pardon, müfred, tesniye, cem'a, müzekker, müennes, aynı şeyler için bu ma da kullanılıyor. Aradaki fark nedir? Ellezi, elleti ve ferleri her bir o söylediğimiz her bir şey için kullanılırken lafız değişikliği oluyor kendilerinde ama ma ise aynı lafız kullanılıyor. Burada lafız değişikliği olmuyor. Aradaki fark budur. Ve hiye bu ma salihatun elverişlidir lima la ya'lemu gayri akıllar için, bir de ve li gayri, bir de akıllar için. Yani o gayri la ya'lemu yani akıllar. Hem gayri akıl hem de akıllar için elverişlidir. Hem gayri akıl için de kullanılıyor, hem de akıllar için kullanılıyor. Burada mesela la ya'lemu yöne aldığı için genelde hani gayri akıl için kullanılıyor. Bazen de akıllar için kullanılıyor bu ma yani. Mesela kema kale zaten söylediği gibi fi şerhil kafiye. Şerhül kafiyede dediği gibi hem gayri akıllar için hem de akıllar için bu ma kullanılıyor. Hilafe men. Yani salihatun lima hale kevniha da e, hilafe men. Mene muhalif olaraktan. Muhalifen limen yani ya. Mene muhalif olaraktan. Men öyle değil. Men e, o gayri akıl, pardon, akıllar içindir. Bazen gayri akıl kullanılıyor. O da üç durumda kullanılıyor söyledik yani ya. Eğer o gayri akıl akıl seviyesine indirilirse veyahut da o gayri akıl e, ile a, akıl beraber bulunuyorlar. O akıllı gayri akıla taglip etmişsek, o üçüncü durum ise anlatmıştık önceki dersimizde. Üçüncü durumda o gayri akıl akıl ile beraberlik yapıyor. Tamam. Ee, umumiyette beraberlik yapıyor. Sonra min ile tafsil yapılıyor. Öbür bir durumda men mesela gayri akıllar için kullanılabilir. O üç durum önceki dersimizde anlatmıştık. Men akıllar içindir ama üç durumda gayri akıl için kullanılır.
Lakinnel evla biha, fakat evla olan biha, bu ma için evla olan ma la ya'lemudur. Evladan kastımız ekser. Ma'da ekser olan ma la ya'lemudur. Gayr akıllardır yani ya. Ma o ki la ya'lemu, gayr akıl yani. Ma orada ekser gayr akıllardır. Nahu mesela vallahu halakakum ve ma ta'melun. Allah da sizi yaratmış. Bir de ve ma ta'melun ve yaptıklarınızı. Yani o ma o amel ki ta'melun, işlediğiniz amelleri. Bak burada ma amel, e amel gayr akıldır. Yani amelekum, sizi ve amelinizi yaratmış. Buradan bak ma gayr akıl için kullanılmış. Ve lihâzâ, bu sebepten ötürü hani e, bu mada hani ekser gayr akıl için kullanılıyor ya. Ekser gayr akıl için kullanılıyor. A bu sebepten ötürü zekere kesirun. Ve lihâzâ bu bundan dolayı hani ekser bu ma ekser ne olarak kullanılıyor? Gayr akıl olarak kullanılıyor. Bundan dolayı zekere kesirun, birçok kişi zikretmiş, demiş enneha, demiş bu ma muhtassatun hastır bima la ya'lemu. Gayri akıllara hastır. Bak muhtassatun ifadesini kullanmışlar. Hani bizdik çoğunlukla gayri akıllar kullanılıyor. Böyle bundan dolayı bazıları diyor zaten gayri akıllara hastır. Akse men. Mene, menin tam tersi olarak. Men hani akıllara hastı, bu ise gayri akıllara hastır. Böyle deniliyor. Ama biz diyoruz ki ve zâlike vehmun. Bu nedir? Bu e, bir e, vehimdir yani. Bu bir gerçekle alakası e, yoktur yani. Şimdi e, bu böyle bilginin derecelerini yazayım. Bak şimdi yakin var. Yakin yüzde yüzde yüz demek. Yakin. Yakin yüzde yüz demek. Zan var. Zan e, yüzde evet yüzde elli bir ile tamam yüzde doksan dokuz arası olana buna zan diyoruz. Yüzde elli bir ile yüzde doksan dokuz arasında buna zan diyoruz. Bir de şek var. Şek, şek yüzde elli demek. Şek yüzde elli. Bir de vehm var. Vehm var. Vehm ise yüzde bir ile yüzde kırk dokuz arası. Buna vehm diyoruz. O bir de cehl var. Cehl yani cehalet. O da yüzde sıfır.
O da yüzde sıfırdır. İşte vehm yüzde bir ile yüzde kırk dokuz arası. Yani zan şekten daha aşağı bir derecededir. Yani onların vehmidir ha. Ve zâlike vehmun. Yani çok düşük bir e, ihtimaldir yani ha. Maksat onlar e, e, karıştırmışlar yani. Evleviyet nedir? O has e, ihtisasına da karıştırmışlar. Yani evleviyetle ihtis, e, o e, ihtisası arasını nedir onu karıştırmışlar. O yüzden bu onlardan bir vehmdir. Evet. Yani bu ma gayr akıllara hastır diyenler o onların bu sözü vehmden e, ibarettir yani ya. Ve min vurudiha fil alimi ve min vurudin ve min vuku'iha fil alimi. Yani e, alimlerde yani alimden kastı akil. Yani zi akılda kullanılmasına örnek kavlu Teala şu ayet kelime. Fenkihu ma tabe lekum minen nisa'i. Mesela burada ma tabe o kadınlar için. Ne diyor ma tabe minen nisa'i beyan ediyor bak. Yani kadınlardan hoşunuza gidenlerle evlenin. Mesela burada ma tabe, ma'dan kasıt kadınlardır. E kadınlar nedir? E, zi akıldırlar yani akıl sahipleridir. Burada ma ne oldu? E, zi akıl için kullanıldı. Akıllar için kullanılmış oldu. Evet. <clears throat> İsmi mevsullerden bir tanesi de eldir. Eliflam takısı. Bu el, bu da eydan, yani men bir de ma gibi, bu da aynı şekilde tüsavi ma zükira, zikr olunanlarla müsavattır. Yani onlarla eşittir. Zikr olanlar nelerdi? Minellezî velleti ve furu'ima. Yani ellezî, elleti ve furu'ima bu her ikisinin fer'leri. Yani ellezî müfred-i müzekker için ya, bunun fer'leri tesniye cem'e. Elleti müfred-i müennes için bunun fer'leri yani bunun tesniye cem'i. Bu ellezî, elleti ve fer'leriyle bu el onlarla eşittir. Hangi yönden bunlarla eşittir? Yani nasıl ki o ellezî, elleti ve fer'leri bunlar e, müzekker, müennes, müfred, tesniye, cem', akıl, gayr akıl için kullanılıyordu ya. İşte aynı şekilde bu el de müzekker, müennes, müfred, e, tesniye, cem için bu da kullanılıyor. Bu konuda eşittir. Peki aralarındaki fark nedir? Fark şudur. Bu ellezi, elleti ve fer'leri bunlar o müzekker, müennes, müfred, tesniye, cem bunlarda kullanılırken lafızları değişiyor. Ama el ise lafız değişmiyor. Hep aynı lafız olarak kullanılıyor. Hep el olarak kullanılıyor. Aradaki fark budur. Bu el ve te'ti geliyor lil alimi ve gayrihi. Hem akıllar için ve hem de gayri akıllar için geliyor. Ey ale sevai yani ya eşit olarak. Hani mesela men ve ma gibi değil.
Mesela mende e, akıllara dedik, e, akıllar için kullanılır. Bazen gayri akıl. Ma'da ise genelde gayri akıl, bazen akıl için dedik. Ama el ise değil. Hem gayri akıl hem akıl için kullanılır. Ala sevai. Eşit derecede yani ya şunun için daha çok, şu, şunun için kullanılır, daha az şunun için kullanılır değil yani. Her ikisi de eşit seviyede kullanılır. Zaten kema yufhum nasıl anlaşılıyor min ibaratihim, yani onların e, bu e, ibarelerinden nasıl ki e, öyle anlaşılıyor yani ya. Nahiv alimlerin ibarelerinden baktığın zaman anlaşılıyor ki el ne hani e, çoğunluk a, a, akıl e, ve de bazen gayri akıl bu anlaşılmıyor ve de çoğunluk gayri akıl bazen akıl ne de bu anlaşılıyor. İkisi anlaşılmıyor. Ne anlaşılıyor? Her ikisinin e, eşit olduğu yani ya. Hem akıl hem akıl. Ala sevai müstevi olduğu nasıl onların ibaresinden anlaşılıyor yani ya. Ve fuhime min kelamihi, şimdi hani dedi ya ve men ve ma ve el tusavi ma zükir ve hakeza zu inde tayyi'in şuhir. Şimdi bu burada el kullandı ya, buradan bu el konusunda bazı ihtilaflar var. Mesela bazıları diyor bu el ismi mevsuldur, bazıları diyor harfi mevsuldur, bazıları diyor harfi tariftir. Böyle üç tane farklı görüş var bu el hakkında. Musannifin ibaresine baktığın zaman anlaşılıyor ki bu el hangisidir? Bu el ismi mevsuldur. Çünkü men, ma, el bunları zikrediyor ya. E bu konu ismi mevsul konusudur. İsmi mevsullar arasında eli zikretmesi anlaşılıyor ki bu el ismi mevsuldur. Ve sahih olan görüş de budur zaten. Eliflam'ın ismi mevsul olmasıdır. Ama İmam-ı Mazeni diyor ki bu eliflam harfi mevsuldur. Yani mabadi masa tevne katar. O görüş güzel değildir. O e, Ahfaş da diyor ki bu el harfi tariftir. O da güzel değildir. Evet. Bu eliflam sahih olan görüşe göre ismi mevsuldur ve bu ismi mevsul olan eliflam ismi fail ve ismi mef'ulun başında gelen eliflamdır. Diyor ve fuhime anlaşıldı. Min kelamihin min kelam musannifi. Musannifin kelamından anlaşıldı ki enneha bu eliflam bu eliflam mevsulun ismiyyun. Bu ism mevsuldur. Niye ism mevsuldur? Çünkü ismi mevsullar arasında bu da zikredilmiş ya. E oradan anlıyoruz bu ism mevsuldur. Zaten ve huve kezalike. Ve huve bu anlaşılan şey kezalike aynen öyledir daha. Yani aynen öyledir. Mevsul ismidir. Bir delili zaten sahih olan görüş budur. Sahih olan görüş de budur. Bir delili avdi damir, çünkü damir dönüyor. E, aleyha o e, eliflama damir dönüyor. Nerede? Fi nahvi kavlihim şu, şu sözde. Kad eflehel muttaki rabbehu. Mesela rabbehu buradaki hu damiri nereye dönüyor?
E bak kadem dönüyor. Yok. Eflahem dönüyor. Yok. Muttakiye dönüyor. Yok. Bu Rabbu'daki o elif lam, bu, bu pardon Rabbu'daki bu hu damiri el muttaki'deki o elif lama racat yani ya. Şöyle işaretle göstereyim. Bu el muttaki Ebu elif lam Ebu hu damiri Ebu hu damiri işte o elif lama racattır. Evet. İşte damirin ona raci olması delildir ki demek ki e, bu elif lam ismi mevsuldur. Eğer çünkü harf olsaydı ona damir döner miydi? Hayır. Damir isimlere dönüyor yani ha. <laughs> Güzel. Ve kâlel Mazeni, İmam Mazeni de e, o da demiş ki mevsulun harfiyun. Demiş bu el mevsul harfidir. Yani mabadin mastar tevine katan bir harftir. Ama bunu kabul etmiyoruz. Varudda bu kabul edilmemiş, reddedilmiş. Bi ennehu bu el, tamam, bi ennehu bu, bu mevsul harfi. Yani e, bu el yani. Bi ennehu el. Bu el. Lev kâne olsa kezalike, eğer böyle olsa, yani mevsul harfi olsa, kezalike mevsul harfi olursa, bu el mesela diyelim ki şayet mevsul harfi e, olursa o zaman le insebeke bil mastarı. Yani le insebeke ma ba'dahu bil mastarı. Mastarı ma, onun ma ba'di mastar tevine girecekti. Mesela örneğin diyelim ki ed-daribu ed-darbu e, tevine girecekti. Ed-darbu teviline. Ed-daribu yani ellezî daraben, döven. Şimdi ed-darib manası nedir? Döven. E eğer ki İmam-ı Mazeni'nin söylediği gibi olsaydı, mevsul harfi olsaydı, o zaman o elif ne yapacaktı? Darbi mastar tevine katacaktı. Yani ed-darbu. E darib darb manasına geliyor mu? Hayır. Darib dövmek değildir. Darib döven demektir. O yüzden ed-darib bimana ed-darb mastar manası olmadığı için biz diyoruz ki bu mevsul harfi değildir. Eğer mevsul harfi olsaydı mabadini mastar tevine katacaktı. E halbuki ed-darib e, manası ed-darbu değildir. Ha ha. Ve kâlel Ahfaşu, İmam Ahfaş diyor ki, diyor harfu tarifin. O ismi faal ve ismi mef'ul başına elif lam diyor. Diyor e, e, mevsul ismi değil. Diyor o harfi tariftir yani. Ha. Evet. E, harfi tarif olduğunu söylüyor. E, biz bunu kabul etmiyoruz. Çünkü niye? Diyoruz ki mesela bak damir dönüyor. Eğer harf olsaydı damir ona döner miydi? Mesela kad eflahal muttaki rabbehu. O hu damiri eğer o el muttaki elif lam harf tarif olsaydı mesela damir ona raci olur muydu? Hayır dönmez. O yüzden Ahfaş'ın görüşünde kabul etmiyoruz yani. O görüşte diyoruz güzel değil. Sahih olan görüş musannifin belirttiği görüştür. Yani bu elif lamın mevsuli ismi olmasıdır yani ha. Evet. Ve hakeza. Buraya kadar olsun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.